Ya bir sürü program ediler. Yok. Bizi biri gözleyeme. Kaynanan vurun mu? Böyle bas bas bağırıyla. İnsan evladı insanlıktan çıkıyor.
Yani?
Millet öyle seviyor İmdat abi.
Ne kadar gürültü, o kadar reyting.
Madem öyle sevilir. Madem insanı sevmiyorlar. Öyleyse direktmen hayvanat olalım. Yani kedi, köpeğ, maymun, kuş, böyle formatlayak. Ha? Kolay.
Vay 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 vay. Hayvanım olur musun? Yani bu kadar enteresan bir program daha ömrümde görmedim ben ya. Baksana Vatan Şaşmaz, Haydar Dümen, Zerrin Özer, Erol Büyükburç. Bu Erol Büyükburç'u biraz kızdırın, üstüne gidin çocuklar ha. Bak bu Zerrin Özer'i de ağlat kızım. Ağlat ki reytingler yükselsin. Hadi hayırlı uğurlu olsun İmdatçığım.
Farklı ailelerin evlerine yerleştirilen yarışmacılarımız performanslarını sergiliyor ve tam bir hafta hayvan gibi yaşıyorlar. Bakalım ilk haftanın en hayvanı kim olacak?
Ben kedi savaşım. Gerek nankör, gerek uysal, gerek de çocuklarınıza oyuncağı olacağım.
Kedi Savaş bu hafta azmış kedi performansı ile Türkmen ailesinin ilgi odağı oldu. İşte Kedi Savaş'ın Mart kedisi performansı.
Gel, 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 gel ağlama, ağlama, gel.
Bakın nasıl da azıyor Kedi Savaş. Türkmen ailesi azmış ve susamış hayvanlarına su veriyor.
Ağlama. Hadi kalk su iç, kalk su iç, kalk. Kalk su iç. Hadi su iç. Hadi ver diye.
Evet sevgili izleyiciler, Hayvanım Olur Musun tüm hızıyla devam ediyor. Görüntüleri izledik. Bakalım Haydar Bey ne söyleyecek bu performansa?
Kimlik belirlemesinde eksiklikler vardı. Bunlara daha çok çalışması gerekir. Bu mesajları toplum istiyor, bekliyor. Bu bir şekilde yansıtılır. Mimiklerle yansıtılır, sesle yansıtılır. Cinsiyeti bile belli değil. Tam cinsiyetini oynamadı.
Ya.
Çünkü vatandaş hep bunu soruyor. Türkiye'de cinsellik göz ardı edile edile toplumda bir takım hasta kanılar oluşuyor.
Bir hafta boyunca maymun olacağım. Kazanmak için her maymunluğu yapmaya hazırım.
Maymun Belma, Yılmaz ailesinin bahçesinde her türlü maymunluğu yapıyor.
Şeye Sakine'nin görümcesine benzemiyor mu? Bak bak.
Belgesellerde oluyor ya. <laughs> Şu kışı açık maymunlar. Hani kıpkırmızı oluyor hayvanın orası.
Seni maymun. Hay Allah.
Bu olmamış. Bunun kıçı kapalı. Hiçbir şey görünmüyor.
Ayı, ayı sen katısın. Aylıkta birinciliği kimseye kaptırmam.
<laughs>
Bir hafta boyunca ayının önde gideni olacağım. Bu konuda iddialıyım.
Ayı Erhan her haliyle tam bir ayı. Hayvanlıkta sınır tanımıyor. İşte Kalafat ailesinin yanında bir hafta yaşayan Ayı Erhan'ın buzdolabından bal çalma performansı. Gerçekten de hayvanca. Bravo Ayı Erhan.
Hemen Zerrin Hanım'a dönmek istiyorum. Programımızın ilk başından beri Ayı Erhan'a destek verdiğinizi biliyoruz. Fakat SMS'lerde biraz bu hafta düşük gidiyoruz. Ne dersiniz?
Onun yapmış olduğu ayı motivasyonuna bütün engellemek için her şey yapılıyor. Yani neden, niye yapılıyor onu anlamıyorum. Ve ben çok üzülüyorum. Hakikaten hiç ben yorum falan yapmak istemiyorum yani. Hiç hakikaten istemiyorum.
Yapmayın Zerrin Hanım, lütfen.
Yok, bu hafta tam ayı gibi.
Yok, bu hafta tamam. Bir lütfen Zerrin Özer'e moral alkışı sevgili izleyiciler.
Diğer yarışmacılara bir diyeceğim var. Her kuşun eti yenmez.
Sinan ve Bengü Hanım'ın evine yerleştirilen kuş Eyüp ise sahipleri evde yokken her türlü yaramazlığı yapıp tam bir kuş beyinli performansı sergiliyor.
Cik, cik, cik.
Hatta bir ara Bengü Hanım'ın çiçeğini yiyor. Bravo kuş Eyüp.
Cik, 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 cik. Cik, cik, cik.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Salak!
Babacım, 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 babacım. Babacım.
Erol Bey, ne diyorsunuz?
Şurada kaç saattir oturuyoruz, doğru dürüst bir eylem görelim diye. Hiç kimse dersini çalışmadan gelmiş buraya. Berbat bir şey. Ben bir kere Erol Büyükburç'um. Beni burada boşu boşuna oturtamazsınız. Tamam mı?
Erol abi tansiyonunuz var.
Beni böyle yoramazsınız, saatlerimi alamazsınız. Bana doğru dürüst bir eylem koyacaksınız ortaya. Ya oraya çıkan insanlar hakikaten dersini iyi çalışmış olması lazım. Yoksa sıfır, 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 sıfır. Hepsini sıfır atıyorum.